Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile daha beraberiz. Dışarı tayfası çampürü topluyor. İçeride var ama içgüdüsel. Şöyle biraz da yem atayım onlara. Dışarıda yemlenmeyi seviyorlar. Şöyle oturayım yere. İçeride yeni çıkacak yavrular var. Onlar da şu ara antre gibi yerde önce bir baksınlar. Alışa alışa çıksınlar. Dışarıya çıkardığım bakıcı tarafı. Aynı zamanda da Çorumçıplağı dediğimiz taraf. Bunların hepsinin kanatları açık. Evet. Şimdi şu dışarıya çıkan posta, bakıcıların altından gelen posta ve ilk defa çıktı. Onu kendi gönlüne bırakacağım. Heyecanlandırmayacağım. Bir tane de boğma. Şimdi bu kanatlarının farkına vardığı zaman Havalanıyor ama yeri tanımadığından kaçabiliyor şimdi bak. Heh. Çok heyecanlandırmayacağım bunu. Kendi başına. Zaten önce antrede baktı. Bak o da çıktı hünkârı. O da ilk defa çıkacak. Kendi giriyor çıkıyor. Orayı bir öğrensin. Şimdi o yavru kanadını bağladığın zaman, yeniden söktüğün zaman kanat kopuyor. Yeniden kanadının büyümesini bekleyeceğim. Ama böyle bak. Tedirgin ama ortamı tanımanın derdinde. Böyle ürkütmeden bir iki kere dışarıya çıkarabilirsek, dışarı içeri yaptığı zaman otomatikmen bak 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 bak. Ormanın güzelliğine bak. O da yeni çıkanlardan dışarıya. Şöyle biraz yakınlaştırdım böyle bakın. Ya yaptıkları bir şey de yok. Şey taşıyorlar. Çampürü. Alıp alıp direkt içeri giriyorlar. Şişin güzelliğine bak maşallah. Gözlerinin falan güzelliğine. Onlardan biri ilk çıkmasında bir hafta gezdi burada.
Hepsinin keyfi yerinde bakın. Şu kula boğma da yeni çıktı. Ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah. Şunun paçalarının maçalarının güzelliğine bak Allah. Ölmüş de yaratmış. Bak o kırmızı boğma da yine aynı. Şu anda 1, 2, 3, 4 tane yavru yeni çıktı. Yani boğmalar bildiğiniz kadarıyla çok kıymetli kuşlar. Herkes için, <laughs> benim için de. Bir de çok ürkek oluyorlar. Normal postadan daha ürkek oluyor bunlar. Heh. Bir de kafamızı kaldırıp sağa sola bakmamız lazım. Burada atmaca, büyük doğan oluyor. Gel. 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 Bak bunun ağzı hep şey olmuş. Gel. Korkuyor. Onlara tek tek bakıma alacağız. Ay maşallah. Ay maşallah. Az daha şöyle küçülteyim. Kafaları yukarıda ama bunları korkacağı bir kuş gördüğüm kadarıyla yok. Korkuyorsanız içeri girin, yapacak bir şey yok. Kümesi zaten hafta içi de çekebiliyorum arkadaşlar. Hafta sonları bu kadar vakit bulabiliyorum. Bundan yararlansınlar. Şöyle diğer tarafta da bakıcılar var. Onlara da yem verdim. Şimdi bunların suyuydu, yemiydi, yavruların bakımıydı. Ondan sonra bunları bir ele alacağım inşallah.
Ne anlıyorsunuz bilmiyorum ki o çatıya çıkınca. Daha içeride çıkmayanlar da var da. Onları da zorlamak istemiyorum. Bir beyaz posta falan da var. Video böyle arkadaşlar. Yeni bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Umarım beğenmişsinizdir.